Allah'a gidecek kullar ararım. Yokluktan akar böyle pınarım. Mevla'ya gidecek kullar var mıdır? Allah Allah demek kula zor mudur? Kula zor mu? Secde-i Rahman'da başlar ararım. Gözlerden akacak yaşlar ararım. Hak yoluna gidecek kardeşler ararım. Allah'a gidecek kullar var mıdır? Allah demek kula zor mudur? Soruyorum böyle size yarenler, acı acı çalar bizde sirenler. Mahrum olmaz dostlar Allah diyenler, Allah diyecek kullar ararım. Hakka gidecek kullar ararım. Allah adına eyledim daveti, ümmetinin ister güzel Muhammed. Evliyadan olur sizlere hizmet. Allah'a gidecek kullar ararım. Allah diyecek diller ararım. Bahar gelince güller uyanır, aşka düşünce diller uyanır. Aşk güneşi doğunca kullar uyanır. Allah'a gidecek kullar ararım. Allah diyecek diller ararım. Var mıdır Mevla'ya karar verenler? Var mı dost ayağına yüzler sürenler? Dillerini zikrullah'a verenler, Allah diyecek kullar ararım. Allah diyecek diller ararım. Kervanı Resul'de yerler verilir. Allah deyince günah silinir. Allah deyince aşklar bilinir. Allah diyecek diller ararım. Hakka gidecek kullar ararım. Soruyorum işte dostlarım size, karar kılan var mı o Rabbimize? Berat verecek hak elimize. Allah diyecek kullar ararım. Allah diyecek diller ararım. Emmare dağını geçenler gelsin, Kevser şarabından içenler gelsin. Muhammed'i dost seçenler gelsin. Allah'a gidecek kullar ararım. Allah diyecek diller ararım. İllallah Muhammedur Resulullah. Hakka ilahe illallah. Öyle değil mi Murat? Varsa yiğit çıksın meydana.